Başın sıkıştığında ilk kimi ararsın?
Kızımı ararım, Yelda'yı ararım, damadımı ararım, eşimi ararım, ne bileyim onları ararım. Kimi arayacağım?
Dünyada neyi değiştirmek isterdin?
Şu anda şu pandemiyi değiştirmek isterdim çünkü bıktık. Bütün dünyada bıktı. Umarım en kısa zamanda zaten bitecek ama şu andaki en büyük değişimi olsun isterdim.
Kimlerden veya nelerden ilham alırsın?
Ben kendimden alıyorum ya. Kendi kendime yetiyorum yani. Ama çok müzik dinlerim hakikaten. Bazı şeylerde bayağı da katkısı oluyor dinlediğim için tabii. Ama yani ilham herkese kendisi ilhamı geliyordur herhalde zaten.
Keşke ben besteleseydim dediğin bir şarkı.
Tutamıyorum zamanı. Bence iyi olurdu.
En çok birlikte beste yapmak istediğin sanatçı.
Kenan'dan yaptık. Ben müziğini yapmıştım. O sözünü yazdı. Yıldız'dan da yaptım. Belki Tarkan olabilir.
Önümüzdeki sene tek bir projede çalışacak olsaydın bu hangi proje olurdu?
O Ses Türkiye.
Sevginin tanımı sence nedir?
Sevgisiz olmaz ki. Sevmediğin zaman zaten bizim işimizi de yapamazsın. Müzik zaten bir sevgi olayıdır. Sevmezsen yapamazsın. O yüzden her şeyi sevmek lazım. Böcekleri, çiçekleri, hayvanları, insanları.
Kariyerinde unutamadığın anlardan bir tanesi.
Ya ondan çok var da şimdi o seçme durumuna girdiğim zaman öbür tarafta başkalarına ayıp oluyor. Ama tabii ki 22 yıl Kenan'dan çalıştığımız için ondan çok anımız var ama şimdi onlar birazcık perde arkasına kalsın, bence hiç anlatmayayım yani.
Kusursuz bir günün içinde olmazsa olmaz dediğin bir şey.
Kahve, yani Türk kahvesi içerim günde 3 tane. O illaki olmazsa olmazım.
Eğer müzisyen olmasaydın hangi meslekle uğraşmak isterdin?
Yani mümkün değil yani hiçbir şey yapamazdım herhalde, bilmiyorum ki yani çünkü çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. 7 yaşında ilkokulda başladım, 11 yaşında konservatuvara girdim. Hayat beni buraya yürüttü ama hiçbir zaman da başka bir iş yapmak için öyle bir düşüncem olmadı yani hakikaten.